Evet, iyi akşamlar. E, futbola geçmeden önce e, biliyorsunuz yarın on dokuz Mayıs e, Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı. Tüm gençlerimizin, çocuklarımızın, tüm ulusumuzun e, bayramını e, bugünden e, kutluyorum. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi saygıyla yad ediyorum. E, ayrıyetten yarın yine on dokuz Mayıs e, özel bir gün. Bu sefer e, Rizespor için zaten özel olan bir gün. E, ikinci bir önemi var Rize şehri camiası için. E, Rizespor'un kuruluşunun e, yıl dönümü, e, kaçıncı? yetmiş birinci yıl dönümü. E, İnşallah e, nice seneler e, Rizespor camiası e, başarılarıyla yaşar ve şehrini mutlu eder. E bunlar e, maç öncesi, maçtan önce söyleyeceklerim. Maça geldiğimiz zaman evet, e, Kasımpaşa takım maç önündeki, her zaman bahsederim, maç önündeki durum nasıldı? E, Kasımpaşa takımı iki maçını da aldığı zaman hesapsız bir şekilde ilk beşe girip e, Avrupa Kupası iddiasını e, sürdürebilecek durumdaydı. E, biz ise e, çok iyi götürdüğümüz, e, heyecanlandığımız, camiamızı heyecanlandırdığımız bir sezonda e, bazı kırılma anlarında e, son periyotta bu şansımızı, ilk beş şansımızı maalesef yitirmiştik ve aslında e, güzel bir iç saha vedası hariç e, somut bir motivasyon e, bulmakta zorlandığımız bir periyot yaşıyorduk. Ama bütün bu maç öncesi durumdan maça geçtiğimiz zaman e, takımımız ciddiyeti, mücadelesi, e, girdiği pozisyonlar, oyunu kazanma arzusu noktasında hiçbir şekilde e, durumu bu şekilde lanse ettirmedi izleyenlere. Gayet ciddiydik, maçı çok istedik. E, sanki Avrupa iddiasını sürdüren takım Rizespor'muş gibi bir görüntü vardı ağırlıkla saha içerisinde. Ama e, maalesef golü e, bulamadık. E, Kasımpaşa pozisyon bulmadım. Evet, onlar da buldu. Özellikle son dakikada bir karambol yaşadık. Ama totalinde galibiyete yakın taraf bizdik. E, bu güzel sezonu iç sahada galibiyetle noktalamak isterdik. Ama bugün bir puan alabildik. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Kasımpaşa'ya başarılar diliyorum. E, bugünkü maçta ve sezon boyunca da e, bizi destekleyen taraftarımıza buradan teşekkür ediyorum.